Uvea tabakası gözümüzün içini kaplayan, gözümüze rengini veren iris tabakasının da dahil olduğu damardan zengin özel bir tabaka. Bu tabaka bütün gözün iç dokularını, retinayı gören tabakayı, yani beyin tabakasını besliyor ve gözümüzün rengini veriyor ve de kaslar da var, gözümüzün uyum yeteneğini sağlıyor. Ama uvea tabakası bazen iltihaplanabiliyor. Bu iltihaplanma bazen mikroorganizmalarla oluyor, dışarıdan gelen bakterilerle yaralanma sonrası vesaire. Bazen de tamamen nedenini anlayamadığımız şekilde vücut içinden gelen uyaranlarla bu iltihaplanmalar olabiliyor. Behçet hastalığı gibi sistemik hastalıkların bir parçası olabiliyor. Her ne olursa olsun üveit diyoruz biz uveanın iltihabına, hafife alınmaması gereken bir şey. Çünkü kalıcı görme kayıplarına sebep oluyor. Kronikleşiyor. Hemen böyle çok akut, gürültülü, bağırtılı, çağırtılı olduğu zaman daha az korkuyoruz. Çünkü o zaman hasta da doktor da farkına varıyor ve hemen tedbirini alıyor. Ama kronikleştiği zaman, sinsileştiği zaman, hani yer altına girdiği zaman kalıcı hasarlar oluşturabiliyor. Görme merkezini etkileyebiliyor ve bazen hasta çok farkında olmadan ilerliyor. Bir de bakıyoruz ki görmesinin önemli bir kısmını kaybetmiş. Ya da retinada kalıcı hasarlara neden olmuş ya da retina komplikasyonu nedeniyle savaş alanı genişlemiş, daha farklı problemlerle de uğraşmak zorunda kalmış. Üveit tespit edildiği zaman bir gözde çok detaylı aramalar yapıyoruz. Vücut içinde nedeni arıyoruz, bakteriyi arıyoruz, vücuttaki sistemik hastalıkları, otoimmün hastalıkları falan filan. Ama ne olursa olsun üveitlerin neredeyse %25'inin sebebini bulamıyoruz. Hastalık ortaya çıkıyor. Bazen farkına varmazsanız bir hasar yaratıyor ve sonra bazen kayboluyor, gidiyor. Ne olursa olsun üveit teşhisi konduğu zaman kişilerin mutlaka anlık şikayetlerini de takip etmeleri ve mutlaka bir göz hekimiyle çok sıkı bağlantıda kalmaları gerekiyor.